Allah'ın selamı üzerinize olsun değerli dinleyenler. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a, salat ve selam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Hanım sahabelerden Zeynep binti Resulullah. Annesi Hatice radıyallahu anhadır. Allah Resulü 30 yaşlarındayken dünyaya gelmiştir. Oğlu Kasım'ın vefatı üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün şefkat ve sevgisini Zeynep üzerinde toplamıştı. Büyüyüp genç kız olunca da onu teyzesi Hale binti Hüveylid'in oğlu Ebul As ile evlendirdi. Zeynep radıyallahu anha hayatında putlara hiç tapmadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik vazifesi verildiğinde de hemen İslamiyet'i kabul etti. Fakat eşi Ebul As müşrikler safında kalmayı tercih etti. Bu durum Zeynep radıyallahu anh'ı çok üzüyordu. Hicret gerçekleşmiş ama o eşi yüzünden Medine'ye gidememişti. Bedir Savaşı vuku bulduğunda eşi müşriklerle beraber savaşmış ve Müslümanlara esir düşmüştü. Mekkeliler esir düşen yakınlarını kurtarmak için fidye gönderiyorlardı. Zeynep de bu maksatla gelin olurken annesi Hazreti Hatice'nin takmış olduğu gerdanlığı göndermişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerdanlığı görünce onu tanıdı ve Hazreti Hatice'yi hatırlayıp hüzünlendi. Zeynep'in yaptığı bu fedakarlık karşısında çok duygulandı. Etrafındakilere, "Ashabım, şayet uygun görürseniz kızımın esiri bulunan eşini, kızımın Medine'ye göç etmesine izin vermesi şartıyla serbest bırakın ve bu gerdanlığı da kendisine iade edin buyurdu.
Ashab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin teklifini kabul etti ve Ebul As'ı serbest bıraktılar. Ebul As verdiği sözde durdu ve Mekke'ye gidince Zeynep'in Medine'ye gidebileceğini söyleyerek onu serbest bıraktı. O da yolculuk hazırlığına başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harise'nin yanına birini vererek Zeynep'i almak için onları Mekke'ye doğru yola çıkardı ve şöyle tembihte bulundu. Zeynep sizin yanınıza gelinceye kadar Yecüc Vadisi'nde bekleyiniz. O getirildiği zaman teslim alıp bana getiriniz. Onlar denilen yere gidip beklemeye başladılar. Zeynep radıyallahu anha hazırlıklarını bitirdiğinde kayınbiraderi Kinane bin Rabi bir deve getirerek Zeynep'i üzerine bindirdi ve onu anlaşma yerine getirmek için gündüz yola koyuldu. Müşrikler bunu görünce çok tedirgin oldular. Zeynep'i Resulullah'a vermek istemiyorlardı. Bazı kimseler onları takip ederek Zituva mevkiinde onlara yetişip ok atmaya başladılar. Deveye isabet eden ok ile deve yaralandı ve Zeynep deveden düştü. Hamile olduğu için çocuğunu düşürerek yaralandı. Kayınbiraderi Kinane ok atarak onu korumaya çalıştı. Bu arada Ebu Süfyan gelerek Kinane'ye, "Böyle güpegündüz yola çıkmanız doğru değil. Sen Muhammed'in başımıza getirdiklerini ve halkın ona olan öfkesini çok iyi biliyorsun. Onun kızını halkın gözü önünde Mekke'den alıp götürmeni halk hazmedemeyecek. Bizim Zeynep'le bir işimiz yok. Sen beni dinle ve Zeynep'i Mekke'ye geri götür. Halkın görmeyeceği bir gece gizlice onu al ve babasına götür" dedi. Kinane de Ebu Süfyan'ın sözlerine uyup Zeynep'i Mekke'ye götürdü. Müşriklerin öfkesi yatışınca da bir gece gizlice onu deveye bindirip Zeyd bin Harise ve arkadaşının bekledikleri yere götürüp onlara teslim etti. Zeynep radıyallahu anha Medine'ye varıp babasına kavuştu. Mekke'de kalan eşi Ebul As ise Zeynep'in Medine'ye gitmesinden sonra eşinden ayrı kalamayacağını anlayınca bu ayrılığa sebep olan şirk ve küfrü terk edip Müslüman olmaya karar verdi ve hicretin 7. yılında Medine'nin yolunu tuttu.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna varıp İslamiyet'i kabul ettiğini açıkladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona iltifat etti ve Zeynep'i tekrar kendisine verdi. Zeynep ve Ebul As mesut aile yuvalarına tekrar kavuştular. Allah Celle Celaluhu Ümame isimli kız çocuğuyla bu yuvanın saadetini arttırdı. Zeynep radıyallahu anha hicretin 8. yılında vefat etti. Cenazesini Ümmü Eymen, müminlerin annesi Sevde binti Zena ile Ümmü Atiye yıkadılar. Cenaze namazını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıldırdı ve kendi elleriyle kabre koydu. Rabbim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzide kızını bizlere örnek eylesin ve Rabbim Efendimizin şefaatine nail olabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz.